Biz ama Nazım Hikmet'in edebi yönden işte önemli bir şair yapan yönünü konuştuk. Siz ona da katılmadınız.
Bakın, ben Nazım Hikmet'i bizim burada kabul ettiğimiz kadar büyük bir şair hiç görmedim.
Siz ünlülerden nefret mi ediyorsunuz?
Hayır.
Sevdiğiniz hangi ünlü var sizin?
Ha, çok. Onları size söyledim.
Kim? Mesela ünlü şairlerden kimi seviyorsunuz?
Şu anda ünlü şair yok ki.
Yazar.
Ünlü şair yok ki seveyim. Ama benim kadar Behice Boran'la beraber, sonra bunları ne abartıyorsunuz? Aziz Nesin'le çok büyük sevgimiz vardı. Herkes Aziz Nesin'le biz yan yana geldiğimizde ne büyük dostluk, ne büyük sevgi derdi. Bir yerde patladı. Ama bu aydın hayatında bu patlar. Ben başka bir şey, belli bir dürüstlüğü getiriyorum. Şimdi kim benim bu düşünceleri söylememi engelleyebilir? Size söyledim. 25 sene önce ben Kemal Tahir'i ülkücülere verelim, Peyami Safa'yı biz alalım dedim. Oturdum. Bütün solun Kemal Tahir'i yüce tuttuğu zaman şu anda sol Kemal Tahir'i okumaz, ülkücüler okur.
Göklere çıkarması.
Peyami Safa bana göre Türk edebiyatının en önemli yazarlarından bir tanesidir. Ben Peyami Safa'ya, yoruldum, sözcükleri iyi söylemiyorum. Nazım Hikmet'le olan yakınlığı veya kavgasına göre bakmam. Bu ülkeye haksızlıktır. Bu ülkeye haksızlıktır. Nazım'ı ayrıca severim. Nazım'ı çok seviyorum. Kimse onun bizim bu ülkeden çıkan en iyi insanlardan, en yürekli insanlardan bir tanesi. Şair mayası da var.
Yüreğini seviyorsunuz ama sanatını sevmiyorsunuz.
Sanatı da iyi, sevdiğim çok iyi, en güzel. Ama burada okuyacaksınız, kimse okumuyor. Hepsi aynı şiirlerini okuyor. Nazım'ın ölüm üzerine, yalnızlık üzerine, kadın üzerine o kadar güzel şiirleri var ki. Ama ya ne kadar müthiş başka şeylerde.
Ölüm önce bana yalnızlığını yolladı.
Onlar belliyim de ben bayılıyorum.
Okur musunuz Nazım'dan bir şey şimdi? Ezberiniz var.
Yok, benim ezberim yoktur. Olsa okurum. Ezberim yoktur. Dolayısıyla budur. Nedir peki? Siz geliyorsunuz, gidiyorsunuz, bunu soruyorsunuz. Aydın nedir? Aydın işte kurcalayacak, edecek, bunları tartışacak. Bunları tartışacak.
Tartışıyorsunuz, Kemal Tahir'e de Ebu Cehil diyorsunuz.
Evet. Hiç bilmez.
Yorgun Savaşçı'yı da yerin dibine sokuyorsunuz.
Yorgun Savaşçı demem. Ama ben mesela Yaban'ı çok severim. Ben Sabahattin Ali'nin kişiliğini, ahlakını hiç sevmem. Ama Kuyucaklı Yusuf'u çok severim.
Ayrıca görüyorsunuz ki şimdi Latife Hanım edebiyat edebiyatçıların işi.